Evet değerli müşterilerimiz. Yine bir müşterimize cam balkonu teslim ettik. 8 milim tek camlı kollu sistem yaptık. Nasıl kullanacağını bir tarif etmek istiyorum. Tuş kola basıyoruz. Kol yukarı atıyor. Çeviriyoruz. Kendimize doğru çekiyoruz, açıyoruz. Kapanırken aynı şekilde ittiriyoruz. Bastırıyoruz, kapatıyoruz. Cam kullanma talimatı şu şekilde olacak. Camı açtık. 90 derece açıyı koruyacak şekilde sıradaki camı çekiyoruz. Cam buraya geldiğinde şu şekilde açma yapıyoruz. Buradan ittiriyoruz, açıyoruz. İttirirken üst kısma biraz daha baskıyı fazla uygulamak zorundayız. Şöyle gönderiyoruz. Üstte boşluk kalmayacak şekilde ittiriyoruz, açıyoruz. Boynuzlar her zaman açık kalacak. Boynuzlar açık kalmazsa aksi bir durum yaşanır. Onu da hemen tarif edelim. Olası ki boynuzlarımız kapalı kaldı. Camı kapatırken bu cam böyle düşme yapar. Arkada bir boşluk bırakır. Bu şekildeyken kesinlikle camı açmıyoruz. Açarsak garanti dışı kalır ürünümüz. Bastırıyoruz arkaya doğru. O şekilde açıp tekrardan boynuzu açıyoruz. Sonrasında aynı şekilde kapatıyoruz. Yuvaya oturduktan sonra hafif yukarı kaldırıp dışarı ittirerek gönderiyoruz, bastırıyoruz. Müşterimize hayırlı olsun.